Arkadaşlar hepinize iyi pazarlar. Bugün sizinle beraber geziyoruz. Sizlerle beraber bir sohbet edeceğiz. Bir vlog yapacağım sizlere. Scirocco'ya doğru geçiyoruz. Videoya başlıyorum. Alp Yiğit'le beraberiz ama onu burada bırakacağım. Evde kalsın. Arkadaşlar dediğim gibi Scirocco ile dolaşacağız. Ben sizleri kafama alıyorum. Pov sürüş yapacağız. Hadi gelin geçelim Scirocco'ya. Şu kediden önce bir kurtulayım. Çok korkutuyorlar beni. Yani böyle arabanın altına girerlerse diye cidden telaş ediyorum. Bu arada sesim biraz bozuk. Birkaç gündür de Instagram'da aktif değilim. Yine rahatsızlandım. Yine bir grip gibi bir şey geçiriyorum. Bu ara çok fazla oluyor. Yani ben hayatımda bu kadar çok grip olmamıştım. Cidden bu sene baya baya bir grip oldum. Büyük ihtimalle sizler de yaşıyorsunuzdur. Baksanıza sesime ya. Sesim acayip kalın çıkıyor şu anda. Yavaştan yola çıkalım. Biraz da araba fiyatları üzerine konuşacağız. Sizlere de söz vereceğim. Yorumlarda aktif olmanızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, sürüşümüze başlıyoruz. Arkadan bir Taunus geliyor, beni sıkıştırıyor. Taunus geç. Motorumuz henüz daha sıcak değil. O yüzden böyle gazlayarak gidemiyorum. Bakın burada hemen oil temperature aldım. Yağ sıcaklığını her zaman kontrol ediyorum. Fazla ısınmıyor, sadece soğukken kontrol ediyorum. Sonrasında yağ sıcaklığına bakmanıza gerek yok, zaten sabit bir şekilde 90 civarında ilerliyor. Genelde o şekilde oluyor. Biraz daha yağımız artsın, hafif belki bir gazlarız da. Bugün Geyve'den Adapazarı'na doğru gidiyoruz. Adapazarı'na gideceğim. Yani Sakarya'ya gideceğim. Biz biraz daha Adapazarı'nı çok fazla kullanırız. Adayı çok kullanırız. Mesela bazen arkadaşlarıma, hani burada olmayan arkadaşlarıma adaya gidiyorum dediğimde ya nerede ada var falan muhabbeti oluyor. Herkes alışık değil bu ada muhabbetine. Jetta neler yapıyorsun? Bugün araba fiyatları üzerine konuşacağız. Ya genelde bana soruluyor. Diyorlar ki mesela 250 bin liraya ne alınır? 200 bin liraya ne alınır? 300 bin liraya ne alınır? Ya da uygun fiyatlı ne alınır diye soruluyor. Şu ara ben de araba bakıyorum. Bir otomatik vitesli araç bakıyoruz. Uygun fiyatlı. Ancak yani uygun fiyat tabiri artık pek ülkemizde geçerli değil. Sizlerin de tahmin ettiği üzere artık öyle uygun fiyatlı araba yok. Çünkü arabalarda bir de otomatik vites eklendiğinde hani otomatik vites farkı ilk alındığında belki 5-10 bin lira fark oluyor ya, hatta 20 bin lira fark oluyor. Ancak manuel ile otomatik arasındaki şu an fark neredeyse böyle 30-40 bin liralara kadar varmış durumda. Ya bakıyorum böyle 2008-2006 model Yaris'ler mesela deli paralar, 100 bin liraya geçik paralar. Hani ben Kia'yı sattığım parayı düşünüyorum ve onunla kıyaslayınca ya cidden diyorum bedavaymış yani Kia, öyle düşündüğünüzde. Çünkü 2006-2008 model arabaya 110-120 milyar para verdiğinizde cidden canınız yanıyor. Hatta şunu da görüyorum. Aslında bütçemiz olsa hiç uğraşmayıp sıfır almak daha mantıklı. Çünkü arabanın fiyatı mesela i20'lerden öne çıkayım. Hyundai i20'lerin otomatikleri var ya böyle 2013, 2014, bu son kasanın bir altı olanlar. Adam mesela 150 yazmış, 160 yazmış. Zaten bunun sıfırını şu anda yeni kasa olarak bile 205, 210 civarında alabiliyorsunuz.
Hani baktığınızda burada hangisi daha mantıklı karar vermek çok kolay ama bütçenin sınırı olduğundan dolayı zorlayamıyorsunuz açıkçası. Son sınırlarınızı araba aldığınız için biraz daha sizi zorluyor. Ancak bugün bahsedeceğimiz şey piyasadaki sıfır ve ikinci elde mantıklı olan araçlar. Ben size niye bunu soruyorum? Şunu sormak istiyorum. Son bir ay içinde ya da 2 ay içinde, 2 ay biraz daha uzun bir süre artık ülkemiz için. Çünkü 2 ayda fiyatlar ciddi anlamda değişebiliyor. Son bir ay içinde araba aldınız, sıfır bir araba aldınız. Ne kadar aldınız, nasıl aldınız? Bunu yazarsanız, ne aldınız, bunu yazarsanız hem alacak olan arkadaşlara da bir yardımcı olmuş oluruz diye düşünüyorum. Çünkü fiyatları çok merak eden arkadaşlar var. Pazarlık yapılmış haliyle fiyatları çok merak eden arkadaşlar var. Özellikle yakın zamanda alınmış araçlar mükemmel olur. Hani yakın zamandaysa bunu da belirtin tabii ki zamanlarını. Yani sizin yorumlarınızı aslında burada biraz daha öne çıkarmak istiyorum ama ben kendi yorumumu da katayım. Şu anda piyasada alıp alabileceğiniz en uygun, ayağımı yerden kesin arabası Fiat Egea, tahmin ettiğiniz üzere. Bir Fiat Egea'yı 155 bin lira bandına alabiliyorsunuz. Bu artık piyasadaki en ucuz taksi oluyor arkadaşlar. Binek araç oluyor. Eğer ki ticari de benim işimi görür, İşte ben her sene muayenesine de götürürüm, sorun etmem derseniz Fiorino da burada en mantıklı araçlardan biri. Fiorino'yu da sanırım 130 bin lira bandına alabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Ama şimdi hani yeni videosunu daha çektiğimiz bir City var. Honda City. Mesela ona bakarsanız da o da aynı şekilde bir 219 bin liraya otomatik vitesli bir araç aldığınızda, işte ekranım olsun, biraz daha güzel bir tasarımım olsun, farklı bir tasarımım olsun dediğinizde 220 bin liraya sedan araç olarak mantıklı gözüküyor. Ancak böyle küçük sınıf, B sınıfı bir işte Fiesta gibi bir araç almak istediğinizde zaten Fiesta'yı alamazsınız. Fiesta ben hiç görmüyorum sıfırlarını. Ancak burada mesela Hyundai i20 ciddi rakiplerden biri. Opel Corsa'ların fiyatları da arttı sanırım. Ancak i20'ler 1.4 atmosferik motoru ve otomatik vitesiyle beraber mantıklı gözüküyor. Polo'larda durumlar nasıl? Uzun zamandır Volkswagen'e gitmiyorum. Aslında bir gün gitmem lazım. Polo'nun durumunu çünkü merak ediyorum. Polo da Trendline paketini getirmeye başladı. Eskiden Comfortline ile başlardı bilirsiniz. Artık Trendline ile başlıyor. Bu sayede Polo'yu da aslında çok aşırı aşırı büyük paralar vermeden alabiliyorsunuz. Gene böyle 220 bandına bir Polo alınabiliyor. Polo'nun avantajı tabii ki turbo benzinli motoru. Çekiş konusunda Polo ile herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. İçerisi de çok geniş. Mesela mantıklı seçeneklerden o var. Fiyat biraz daha yükseldiğinde elbette yine Passat kafaya oynuyor. Passat her zaman arkadaşlar aldığınızda zarar etmiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Her zaman bir laf vardır. Passat pahalı, Passat pahalı diye konuşulur. Evet, pahalı bazı modellerden, D segmentlerden ama bu pahalılık satarken de aynı şekilde devam ediyor. Mesela Insignia falan da aslında Passat'tan geri kalır fiyatlarda değil. Çok büyük bir fiyat farkı yok aralarında. Belki bir Superb burada sizin aklınızı çelebilir. Superb de tabii ki zaten yine VAG grubunun bir aracı.
Renault'a baktığımızda Clio'lar arkadaşlar, Clio'lar da aslında otomatik vites konusunda mantıklı araçlardan biri. Yanılmıyorsam yine onun da 200 bin lira bandına Clio'yu da alabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. En boş versiyondan bahsediyorum. Bu arada fiyatları bahsettiğim şeyler hep Joy versiyonlar. Yani yüksek versiyonlardan bahsetmiyorum. Clio da mantıklı. Clio'nun çünkü şasisi falan çok güzel hissettiriyor. Vites geçişleri CVT zaten hissetmiyorsunuz. Baktığınızda Clio'da tatlı gözüken, yani LED farıyla, LED stoplarıyla tatlı gözüken bir araba. Şu anda açıkçası söylemek gerekirse Dacia'lar cazibesini yitirdi benim gözümde. Çünkü Dacia'ların fiyatı ciddi anlamda arttı. Özellikle Duster'ı hadi bir kenara koyuyorum. Duster'ı şu an 200 bin lira bandına alabiliyorsunuz. Duster'ı ben seviyorum. Duster benim için ayrı bir yeri var Duster'ın. Sürmesi keyifli, konforlu. Benim hoşuma gidiyor Duster. Ancak şimdi bir Sandero almaya kalktığınızda Sandero'nun en boş versiyonunu aldığını düşünün. Teybiniz gelmiyor. Herhangi bir şey yok arabada ve tasarım da hani görecelidir tabii ki ama benim pek hoşuma gitmiyor ve Clio ile aralarında büyük bir fark yok. Açıkçası çok büyük bir avantajlı bir araba olmaktan çıktı Dacia'lar. Dacia'ların en az Renault'lardan 20 bin lira daha ucuz olması lazım ama şu an işler biraz tersine gidiyor. Fiyatlar artmış durumda Dacia tarafında. Dacia'nın da şeyi bekliyorum. Yeni bir modeli var. Şu anda tam aklıma gelmedi. Hatta Volvo'nun stoplarına benziyor, arka stopları. Şu an ismi aklıma gelmedi ya. Farklı bir isim vardı da çıkaramadım. Aslında piyasada mantıklı ve otomatik olarak kullanabileceğiniz araçlar arasında Cruze'lar da var. Cruze'ların 1.6 ve 2.0'ları, özellikle 2.0'larını ben bayılıyorum. 2.0 otomatikler var. CVT oluyor onlar. O kadar güzel çalışıyor ki CVT gibi de değiller, böyle geçişleri hissediliyor falan. 2.0'ların dizelleri de mantıklı araçlar. Böyle kronikleri var. Kronikleri tamamen yapılmışsa bundan sonra arıza yapmıyor. Bu arada yolda hiç kimse denk gelmedi ya rahatsız eden. Şu an arkamdan bir Audi geliyor sadece. Şöyle bir azıcık eğleniriz diye düşünüyordum. Yağ sıcaklığımız da yükselmiş. Ancak böyle bir yolunda giden bir Audi var. Şu an Karaçam'a geldik. Bakın meyveciler gidiyor. Ne o? Domates. Domatesleri götürüyorlar. Bugün de hava güzel. Artık havalar iyice bozmaya başladı. Böyle güzel havalar bulduğumuzda değerlendiriyoruz. Bu arada yorumlara da aynı şekilde hangi araçları çekmemi istediğinizi yazabilirsiniz. Onu da söyleyeyim ben sizlere. Böyle dilediğiniz bir araç vardır, istediğiniz bir araç, merak ettiğiniz bir araç vardır, onu yazabilirsiniz. Yakında Honda City ve Civic'i kullanacağım. Biraz daha Honda'cıları mutlu etmeye çalışacağım. Ford'cuları bir mutlu ettik. Ford'un kuryerini deli gibi istiyorsunuz <laughs> biliyorum. Acayip yorum geliyor. Şu an ön taraf karıştı bu arada. Audi sıkıştı. Ya kurye açıkçası bulamıyorum ya çevremde. Bir şirket aracı var da şirket araçlarını kullanmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Ford araçlarını size bulacağım. Bu arada radarda burada bekliyormuş.
Biz tabii ki hız sınırları içindeyiz. Zaten şu bölgede bana para verseler basmam yani. <laughs> Burada yaşayanlar bileceklerdir arkadaşlar. Şu bölgede yani ciddi söylüyorum, hadi şuraya gazlayalım deseler biriyle yarı kapışıyor olsam dahi hemen gazımı keserim, 110 bandına inerim. Böyle durumlarda arkadaşlar sağdan çıkacak aracı yol verirseniz çok iyi olur. Özellikle tırlara yol verirseniz üşenmeyip, bazı arkadaşlar üşeniyor sol şerite geçmeye. Sağdaki arkadaşa yol verirseniz çok çok avantajlı olur, onu söyleyeyim. Bazen böyle soldan gidiyorum ama aynada gözüm, her zaman benim gözüm aynadadır. Sürekli arka tarafımı izlerim, o yüzden kafanızı takmayın. Bu sağ tarafta yollar bozuk oluyor. O yüzden sola geçmem gerekiyor. Bizim yollarımız biraz hafriyattan dolayı eğiliyor, bükülüyor. Şu an Serdivan tarafına doğru geçiyorum bu arada. Citroen tarafında da arkadaşlar aslında C3 de bir avantajlı araç, biliyor musunuz? Özellikle konforu için, bir de tam böyle bir kadınlar için çok ideal bir araba. Citroen C3'ü de beğeniyorum. İçeride mesela ahşap falan var. Şu an ablam da bakıyor işte. Çok beğeniyor içerideki o ahşap tasarımını falan. C3 de güzel, hitap ediyor insanlara. Oo, arkamızdan bir transit geliyor deli gibi. Selektör atarak geliyor. Vallahi uça uça gidiyor. İleride çevirme olması lazım ama. Evet. Bakalım transiti alacaklar mı arkadaşlar? Transit böyle hızlı gidiyor, sonra radara girmiş olması lazım. Vallahi çok merak ediyorum. Bir de bizi alıyorlarmış. Abi transit çok hızlı geliyordu ya. Orada fren yapmış olabilir mi bilmiyorum. Bilmiyordur, 34 bile kalıyor. Hiç yolu bildiğini zannetmiyorum. Tırın birini aldılar. Evet, geçirdiler transiti. Demek ki orada fren yaptı. Çünkü oralara girdiğinizde arkadaşlar buraya alıyorlar. Transit fena gazlıyor ama. Ya bu transitler çok tehlikeli <laughs> arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. 150 beygir gibi bir motorları var galiba bunların. Acayip gidiyorlar ya. Fena gazlıyorlar yani. Baksana da bir de yol tutuşları da var ya. Baksana dayı valla bakıyor. Bizimki de az çok gidiyor arkadaşlar böyle ya. Arkadaşlar lütfen gözünüz aynada olsun.
Bu ne ses öyle ya? Sanki fren yaparak gidiyormuş gibi. Evet. Neyden bahsediyorduk, nereye geldik? Ama siz seviyorsunuz. Vallahi sizi mutlu etmek için yapıyorum. Normal hayatta orada ben gaza basmam yani. Sizin hoşunuza gitsin diye. Yoksa ben sakin kullanan bir adamım. Öyle çok hızlı işim yok. Çok böyle beni gaza getirmeleri lazım, anca öyle. Yağ sıcaklığımız da yerinde olduğu için. Ya bu tarz arabalarda gazlamanın arabaya bir zararı yok. Kuralını da yaptığınız sürece, yağ sıcaklığına dikkat ettiğiniz sürece, gereksiz işte devir çevirmediğiniz sürece, ya devir çevirseniz de sorun yok da. Hani böyle çok kasmadığınız sürece bir sorun yok arkadaşlar arabanın. Arabanın zaten olayı bu. Bu arabayı adamlar spor araba olarak yapmışlar. Hız arabası olarak yapmışlar yani. O yüzden herhangi bir zararı yok. Müsait olduğunda böyle çok hafif sadece kendimizi tatmin etmek için yapıyorum derken bu otobüs çok sert manevra yaptı ya. Ne bu? Asya Tur. Yollarda otobüs sayısı azaldı, fark ettiniz mi arkadaşlar? Doğru düzgün yollarda otobüs yok. Firmalarda çalışan arkadaşlarımız vardır, bilirler. Yani ya otobüs sayısı azaldı ya firmalar yani battı mı bilmiyorum. Çok az sayıda otobüs var artık. Yani normalde yollarda full otobüs gördük, artık full kamyon görüyorum. Bu arada Adapazarı'na giriş yaptık. Bizim Adapazarı'nın girişi biraz bu konuda kötü ya. Hani yıllardır sanayiyle beraber giriyorsunuz. Bir şehre girdiğinizde düşünsenize, benim için önemli değil. Ben artık alışmışım ama dışarıdan gelen biri olarak düşünüyorum. Adam bir geliyor abi, burada direkt sanayiyi görüyor. Hani insanlar daha böyle bir renkli bir yer istiyor. İlk gördüğünde renkli bir yer görmek istiyor, öyle söyleyeyim. Yoksa sanayi güzel de. Ama işte görünüş biraz kötü oluyor tabii. Arkadaşlar ben buradan sonra şehir içine geçiyorum. Ağır ağır gideceğim. Biraz müzik dinleyeyim. Biraz kafamı dinleyeyim. Dediğim gibi yorumlara sizlerden mantıklı araçları yazmanızı istiyorum. Beraber yorumlara bakarız. Bakalım en çok beğeni alacak hangisi olacak, hangisi en çok tutacak. Buna da değiniriz. Bu arada bakın şu Dacia'ların otomatiğine bakıyorum, 150 civarında onlara veriyorlar. Ya işte şu yüzden alamıyorsun. 150'ye onu alacağına 200'e bunun yeni kasası var diyorsun. Ve yeni kasasında çok şey değişiyor. İşte böyle böyle düşüne düşüne araba alamıyorsun. Sonra araba fiyatları artıyor. İşin içinden çıkamıyorsun açıkçası. Aynı şekilde sizlerden de öneri alabilirim. Böyle 120 bandında otomatik ne alınır? Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Umarım benim gibi hasta olmazsınız. Bay bay.